Selamünaleyküm Türkiye. Ne, nasılsınız?
Aleyküm. Çok sağ olun.
Hamısı yaxşıdır.
İsmi?
Турецким братьям и сестрам всем, чтобы было все хорошо и замечательно.
Спасибо вам большое.
В Анталии встретимся, скоро приедем. <laughs>
Şu anki fiyatı böyleymiş. Şu an beş yüz ruble. Burası da altı yüz ruble dedi ablamız. Pazarları da yalnız şeye benziyor. Uzak Doğu Asya pazarlarına benziyor. Sadece dini inanış değil. Selam de hadi. Kendisi Özbek Puka. İsmin ne? Adın kimdir? Enzur. Pazarda satış yapıyorlardı. Şey diye sordum yani tanışınca Azerbaycan Türkü müsünüz diye sordum. Adam ısrarla Azerbaycanlıyım dedi.
Ну, хорошо говорите по-русски.
Я живу в России.
А,
Да, поэтому. Bunu ilk içerken böyle sanki bir ekmek içi içiyormuşsunuz hissi veriyor. Извините. Здравствуйте. Herkese Elista'dan günaydın. Kalmukya Cumhuriyeti'nin başkenti. Bugün artık yolculuğumun son günü. Eve dönüş vakti geldi. Yani Krasnodar'a döneceğim otobüsle. Otobüsüm gece saat dokuzu kırk geçe. O yüzden bugün de böyle bir vaktim var ve bugün sizlere Elista'nın, Kalmukya Cumhuriyeti'nin biraz daha doğal yaşamını, insanların nasıl yaşadığını, pazarlarını, çarşılarını göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar Elista, Hazar Denizi'nin kuzeybatısında Volgograd ve Astrahan'a yaklaşık üç yüz kilometre uzaklıkta olan çok güzel, farklı bir şehir ve buranın insanı Kalmuklar Tibet Budizmine inanıyorlar. O yüzden şehirde böyle Budizmle ilgili birçok tapınak, anıt veya figür görmek mümkün. Şehrin de bu bölümünü ben gerçekten çok sevdim ve en önemli şehir merkezi yani burası. O yüzden sizlere bu video içerisinde de bir kere daha göstermek istedim. Şu gördüğünüz çan, eğer siz bunun altından geçerken çınlarsa dileğinizin gerçekleşeceğine, olacağına inanılıyor. Böyle bir şey var. İnançları var buradaki insanların. Kvass продаются здесь сейчас?
что?
Kvass.
Вот.
Arkadaşlar bir kvas için. Здравствуйте. Можно один стакан, пожалуйста? Маленький.
Объем, ой, то есть что, лимонад, квас?
Да, лимонад квас.
Лимонад?
Limonat kvas arkadaşlar, şöyle kvas, bu Rus içeceği. otuz rubleden başlıyor. Litresi de yüz yirmi rubleymiş. Limonat olanından alacağım ben şimdi. Evet, abi kvas içiyor Alexander. Ben de limonata aldım. Arkadaşlar kvasımı aldım. Şöyle bir içecek. Çavdar ekmeğinden mayalanıyor bu. Alkolsüz bir içecek ve Rusların vodkadan sonraki en ünlü ikinci içeceği diyebiliriz. Pazara geldim bu arada arkadaşlar. Yani bunu ilk içerken böyle sanki bir ekmek içi içiyormuşsunuz hissi veriyor ama alışınca güzel bir tat yani. Ayrıca anlamı da kvas kelimesi şeyden geliyor. Eski Slav dillerinde mayalamak kelimesinden geliyor. Böyle ilk planda bir açık sokak pazarı ve dükkanların olduğu giyim pazarı gibi bir yer var. Başlangıçta. Şimdi bakalım. Yüksek ihtimalle yine pazar işlerini Azerbaycan Türkleri ve Özbek Türkleri, Özbekler yapıyorlardır diye tahmin ediyorum. Bakalım. Şuradaki gibi ufak kafeler var. Hemen kahveni alıp gidiyorsun. Bakın anahtar tamircisi. Yani anahtar tamircisi mi denir ona? Anahtar yapıyor işte adam. Çilingir. Tamirci nereden çıktı? Arkadaşlar kvas işte gördüğünüz gibi böyle yerlerde satılıyor. Ki bunu Rusya, Belarus, Ukrayna, yani bütün Slav ülkelerinde görebilirsiniz, tadabilirsiniz. Şu bardaktan ufağı otuz ruble. on beş lira yani. Evet, ballar da var. Bal satıyorlar. Kilogramı üç yüz ruble. Здравствуйте. Это из Kalmukya? Да, калмыкский, да, это? Турцию. Я из Турции, Турок. Стамбула.
Турция, Азербайджан.
<laughs> Да, здравствуйте.
Kilogram триста рублей, да?
триста рублей.
Ага, понятно. Вы калмыки? Да.
Не, ну мы же здесь живем, а тут и калмыки, и русские всякие.
Все есть, да, здесь?
А?
Все есть здесь, даргины, лезгин, турки.
Все, все есть, дагестанцы, все есть.
Спасибо вам большое. До свидания. Я блогер из Турции, я снимаю, покажу, как люди живут здесь.
Нормально живут, пока поехали.
Ну, хорошо говорите по-русски.
Я живу в России.
А,
Да, поэтому.
А туда не ездить, да?
Краснодар.
А, Краснодар.
Да.
А на Турцию не ездить, да? Туда, туда не ездить, да?
Езжу я постоянно туда-сюда. Езжу. Спасибо.
Скажи, нормально живем.
Угу, спасибо большое. Можно снимать ваш это не? Ee, ya. Bu. Evet. Sucuklar görüyorsunuz. Это какой мясо?
Это свинина, говядина. Это свинина, это говядина.
Evet, bunlar inek eti, domuz eti. Bu da karışık. İkisinin birlikte olduğu bir et. Spasiba. Alanın hepsi arkadaşlar pazar. Yani böyle açık sokak pazarı gibi, işte giyim eşyaları da satılıyor. Gördüğünüz gibi mağazalar da var böyle ve gıda ürünlerinin satıldığı yerler de var. Bakalım şimdi orada Kafkas Nalçik'ten bir abi ve Özbek bir abiyle karşılaştım ama çıkmak istemediler. Şöyle görüyorsunuz, böyle bisküvi falan satıyor babuşka. Ve daha fazlasıyla bu bölüm tekstil ürünlerinin olduğu yer. Şu gördüğünüz bayraklar da arkadaşlar, bu sarı bayrak ortadaki yani Eli, e, Kalmukya bayrağı, bu Elista bayrağı ve bunu da zaten biliyorsunuz Rusya Federasyonu bayrağı. Arkadaşlar ben bu arada ilk defa Budizme fiziksel olarak bu kadar yaklaştım. Ve bunun Rusya'da olması da çok enteresan bir deneyim oldu. Stile Özgür. Здравствуйте. Сколько стоит носочки? семьдесят. Да? семьдесят. Evet. Bir çorap yetmiş rubleymiş. Aa, Türkçe biliyor musun abla?
Так у меня не снимать.
Вам не снимай. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Kalın kalın çoraplar da satılıyor. Сколько стоит носки?
триста пятьдесят.
триста пятьдесят, üç yüz elli. Eldivenler de şöyle ablaya göstermeyeyim. Eldivenler de beş yüz rubleymiş.
Orada birisinin yanından geçtim az önce. Fiyatı yetmiş rubleymiş diye söylerken seksen de var, yüz de var dedi. Türk müsünüz? Konuşabilir miyiz dememe rağmen hiç önemsemedi, cevap vermedi ve geçen de Astrahan tarafında bir Azerbaycan Türkleriyle tanıştım. Yani ben Türkleri diyorum hala ama onlarla tanıştım. Daha doğrusu yani pazarda satış yapıyorlardı. Şey diye sordum, yani tanışınca Azerbaycan Türkü müsünüz diye sordum. Adam ısrarla Azerbaycanlıyım dedi. Yani Azerbaycan Türküsünüz değil mi dedim. Yok hayır, ben Azerbaycanlıyım dedi. Ben de daha üstelemedim çünkü birkaç TikTok videoma öyle yorumlar gelmişti. Yani biz Azerbaycanlıyız, Türk değiliz falan gibi şeyler yazan böyle şey vardı, birisi vardı. O geldi aklıma hemen. Ama demek ki böyle yani Türk olup Türkleri sevmeyen de var. Bu da enteresan bir konu. Şöyle mesela sweatshirtler bin beş yüz ruble, yedi yüz elli lira. Abi de orada canlı kaplumbağa satıyor. Şu pazarın işte Kommerçeski Center Centralny, yani merkez pazarı. Buraya girmek istiyorum şimdi, bakayım bir buraya girelim. İlk girer girmez gözüme paltolar çarptı. üç bin beş yüz ruble. Здравствуйте. Можно снимать здесь? Pazar ama daha fazlasıyla ayakkabı, çanta, tekstil yani ürünleri var. Şöyle ben kısaca burayı da tabii yine bir göstereyim size sevgili arkadaşlar. Mümkün olduğunca fiyatlara da bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar kendime kameraman buldum Özbekistan'dan. Birazdan size onu da göstereceğim. Видно, да?
Aha.
Hı hı.
Oh.
Все нормально?
Да.
Men tushib qoldim unga yankanga.
Хорошо.
Ya sığacağım resmen. Sığacağım.
Давай. Хочешь, я тебе покажу? Hı?
Hı hı.
Давай. Selam de hadi.
Salam.
Kendisi Özbek bu ismin ne? Adın kimdir?
Enzur. Enzur.
Enzur. Memnun oldum Enzur. Benim adım da Selçuk.
Hı? Selçuk.
Selçuk.
Türkiye'ye salamlar olsun da.
Daypet. Bir selamlar olsun de Türkiye'ye hadi. Bir şey der misin Türkiye'ye?
Türkiye'ye salamlar olsun da.
Türkiye'ye salam olsun.
<laughs> Teşekkürler. Küçük küçük böyle meyve sebze satan yerlerde var. yüz elli ruble armut.
Стоит дороже, я проверяю. Так, сто двадцать пять я вам должна.
Почем грецкий орех?
Орехи триста килограмм. Так, триста.
Cevizin kilosu üç yüz rubleymiş arkadaşlar.
Можете Инстаграм написать?
Tişörtler acaba kaç para? Futbolku почем? United. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm Türkiye. Ne, nasılsınız?
Aleyküm. Çok sağ olun.
Hamısı yaxşıdır.
İsmin hamısı yaxşıyız.
Güzel.
Siz nasılsınız?
Elhamdülillah. Zor. Çok.
İsminiz nedir?
İsmim Aziz.
Aziz. Ben de Selçuk Aziz. Çok memnun oldum.
Selamat olun bro.
Salamat olasın.
Bloger ben taraf. Türkiye. Yok, Türkiye'den yani.
Türkiye'den.
Ayağım yani.
Evet.
Вот такой мне нужно, без манжет.
Burası nasıl? Güzel mi? Hayat nasıl burada?
Манжет не надо.
İyiydi.
Только чуть-чуть, наверное, на размер один больше, я
İyi, iyi, çok iyi.
Pahalı mı peki şehir?
оба верить буду.
Ну, нормально все.
Оба мерить.
Normal mi?
Çok iyi.
<laughs> Tamam, sağ ol.
Может, если вот такой цвет, тоже такой цвет, только Давай не, не отвлекай.
İşleri de var çok.
Турецким братьям и сестрам всем, чтобы было все хорошо и замечательно.
Спасибо вам большое.
В Анталии встретимся, скоро приедем. <laughs>
<laughs> Отлично. Спасибо вам большое. Yani dükkanlar iç içe. Kimin dükkanı kiminkisi belli değil. Ama güzel, görüyorsunuz çoğunlukla Özbekler var burada esnaf olarak. Ve kendileriyle de tabii mümkün olduğunca konuşmaya çalıştım. Elista tişörtleri. Tişörtler de üç yüz elli rubleymiş arkadaşlar. Böyle değişik enteresan bir pazar burası da. Arkadaşlar bir Türk lirası iki ruble, bir dolar yaklaşık seksen sekiz ruble ve bir euro da doksan sekiz ruble bugün itibariyle. Tabi bugün on iki Eylül iki bin yirmi beş. Bu fiyatlar her an her gün değişebilir. Elista'nın merkez pazarı böyle arkadaşlar. Şimdi bakayım bu bölge böyle tekstil pazarı, çok az gıdacı gördüm. Ve şimdi başka yerlere bakmaya çalışacağım. Başka pazarlar bulmaya çalışacağım şimdi. Şehrin pazarları da yalnız şeye benziyor. Uzak Doğu Asya pazarlarına benziyor. Sadece dini inanış değil.
Haksız mıyım? Baksanıza. Hediyelikçiler, saatçiler, her şey var. Etlerin olduğu bölüme geldik. Kasap, tilyatina, dana eti arkadaşlar. Bakalım. Şöyle hazır yemekler var. Bileşki etli dört yüz yirmi ruble. Здравствуйте. Я из Турции, блогер, снимаю, покажу, как люди здесь делают. Спасибо. Evet, iki yüz seksen ruble pilmeni, vareniki üç yüz ruble. Etler böyle hazır, kıymalar. Bakın kıyma dört yüz seksen ruble kilosu, üç yüz doksan ruble ev yapımı kıyma diyor kilosu. Yani ucuz. Kangalı sucuğun dört yüz doksan beş ruble, iki yüz elli lira bile değil. Öyle düşünün. Et, здравствуйте. Это какое мясо? Свинина. Почем килограмм? пятьсот пятьдесят рублей. Evet, o domuz etiymiş. Kilosu beş yüz elli beş ruble. Турцию.
Турция?
Турцию. Ну, живу в Краснодаре.
А,
Ага. Почем телятина килограмм?
пятьсот?
пятьсот.
Да, это шестьсот. Ну, это сейчас такая цена.
Burası, aha, burası kilosu.
Мякоть. Мякоть другая была цена.
Понятно. Şu anki fiyatı böyleymiş. Şu an beş yüz ruble. Burası da altı yüz ruble dedi ablamız. Evet, etin en pahalısı üç yüz lira arkadaşlar kilosu. Dana etinin. Спасибо вам большое.
А вы на каком говорите?
Evet, orası da yine domuz eti. Arkadaşlar işte böyle açıkta satıyorlar etleri. Tabii bunlar günlük dedi abla. Şu anda da fiyatı böyle dedi. Bakalım. Demek ki böyle satıyorlar. Bakın burada çerezler falan her şey satılıyor. Здравствуйте. Почем?
триста восемьдесят килограмм.
триста восемьдесят.
триста восемьдесят рублей килограмм.
Aha. Это курица, да?
Это курица молодая, мясная, да.
Evet, bunlar tavuk üç yüz yetmişmiş kilosu. Почем?
сто тридцать.
сто шестьдесят. on tane.
сто тридцать рублей десяток.
Спасибо. yüz otuz rubleymiş. Yani altmış beş lira. Tanesi altı buçuk lira. Arkadaşlar. Evet, yani bacaktan yağ, her şey var burada. Arkadaşlar fiyatlar da bu şekildeydi.
Bu tarafta da salatalar var. Her yerde artık bu. Rusya'da her yerde meşhur bu salatalar. Şöyle gideyim. Heh, ekmek. Ekmek de görüyorsunuz otuz altı rubleden başlıyor. otuz beş rubleye var. Приятного аппетита. Evet, insanlar da çalışıyorlar tabi. Yemek yiyorlar falan. Bazen de rahatsız etmek istemiyorum ama ister istemez tabi bir şey olabiliyor bazen. Rahatsızlık verebiliyorum sanırım. Ev yapımı turşular, salatalık ve domates turşusu. Здравствуйте. Selamünaleyküm ablalar, abiler. Şöyle soğanlar var. Evet arkadaşlar, böyle yerel bir pazar, Elista pazarı. Benim
Вот прям пахнет это вот прям.
Извините. Здравствуйте. Evet.
Ничего, нормально.
Evet arkadaşlar, pazarı bitiriyorum artık. Bu bölümünü yani. Gördüğünüz gibi her şey var pazarda. İnsanlar da genel olarak sempatik ve sıcakkanlı davrandılar bana. Onu da söylemem gerekiyor. Evet. Şimdi başka şeyler bulalım. Bir kahve, kahve içeyim ya. Benim gördüğüm et fiyatı en pahalı üç yüz lira. Tavuk fiyatı ise en pahalı arkadaşlar yüz yetmiş beş lira olarak gördüm. Yani Türkiye'de şu an fiyatları bilmiyorum tam olarak ama daha ucuzdur burası diye tahmin ediyorum. Doğru muyum değil miyim siz söyleyin artık. Hava da güzel sıcak oldu arkadaşlar bugün. Yani bir yaz günü gibi gerçekten. Yaz da geçeli çok fazla olmadı ama ben evet, pazarlar böyle arkadaşlar burada. Yalnız meyve sebze satılan bir yer göremedim bu pazar içerisinde. Onu herhalde genellikle marketlerde falan satıyorlar. Büyük market zincirleri var burada. Onlar da satıyorlar diye düşünüyorum. Böyle hazır gıdalar satan yerler de var. Giriyorsunuz, hiç yemek pişirmeyle falan uğraşmadan hemen alıyorsun, çıkıyorsun.
Arkadaşlar baktığınızda genel anlamda Elista şehri Kalmukya ucuz diyebilirim. Yani bir öğün yemeği iki dolar, üç dolara bitirebilirsiniz. Öyle hazır yemek satılan yerlerde alırsanız, marketlerden yine hazır yapılmış yemeklerden alırsanız bu şekilde bitirebilirsiniz. Ama bir restoranta oturursanız, yani iyi restoranlar, mesela yerel yemek yapan, yöresel yemek yapan restoranların kişi başı ödemesi yirmi yirmi beş dolar arasında olur. Şurada bir kafe var. Oraya gideyim, bir kahve içeyim istiyorum. Evet, elektrik ışığı bozulmuş ama yani o yüzden artık yola atladık, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle anıt heykeller var. Şehrin birçok yerinde yani Budist figürleri var. Bunları da şuradaki Q R koddan dinleyebiliyorsunuz. Ne olduğunu tabii Rusça dinleyebiliyorsunuz.
Мам,
Şöyle bir oturayım. Bakayım. Şöyle, evet. Bayağı güzel bir kafeymiş yalnız. Evet arkadaşlar, bir kahve alıyorum, Americano. yüz kırk ruble.
Все успешно. Мы принесем.
Hı hı, spasibo. Kafede arkadaşlar gerçekten güzel, sevdim yani. Oradan ödüyorsun. Onlar getiriyorlar burada. Kahvem geldi. Kahvemi yudumlarken şunları da anlatmak istiyorum size. Kahvemi içip kendime gelmek istiyorum işin aslı biraz daha. Bugün Krasnodar'a dönüyorum artık. Akşam ona yakın e, otobüsüm daha önce söylediğim üzere ve yedi saatlik bir yolculuktan sonra Krasnodar'a varacağım. Zaten umarım videonun ilerleyen dakikalarında tüm yolculuğumu da göreceksiniz arkadaşlar. Kalmukya arkadaşlar çok aslında yüz ölçümü olarak büyük bir cumhuriyet ve birçok e, gelir kalemi var. Kahvemi içtim. Kalmukya Cumhuriyeti arkadaşlar daha fazlasıyla geçimini tarımla sağlıyor ve son yıllarda artan bir turizm Sektörü var. Yani daha fazla bir parlayan yıldızı var Kalmukya'nın Rusya içerisinde. Ve artık yani Rusya'nın birçok yerinden de turistler geliyor. Bu arada burası da daha evvelki videolarda göstermiştim ama yine göstereyim. Gerçekten beğendiğim bir yer. Seven Days Pagoda. Yani yedi gün tapınağı. Şimdi arkadaşlar artık akşam görüşürüz. Yani gidişimi de Krasnodar yolculuğunda sizlere göstereceğim. Son kez Darma çarkını da çevirmiş olayım burada. Saat dokuzu biraz geçti ve şimdi otobüsümle buluşacağım yere geldim. Aslında bu otobüs Astrahan'dan kalktı ve Krasnodar'a gidiyor. Ben beni Elista'da alacaklar daha doğrusu ve benzin istasyonundan alacaklar. Bir e, otobüs terminali yok ya da varsa bile bu otobüs güzer, güzergahı nedeniyle beni buradan alacak diye düşünüyorum. Şimdi otobüsümün gelmesini bekleyeceğim. Daha doğrusu minibüs, bir Mercedes Sprinter gelecek yine. Ve buradan ben binip artık Krasnodar'a geri döneceğim. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, bu yolculuk toplamda aslında on bir gece konaklamalı, yaklaşık iki haftalık bir yolculuk. İlk önce Volgograd'a gittim, daha sonra Astrahan'a ve şimdi de Elista'ya geldim. Ve artık Krasnodar'a dönüyorum eve. O yüzden hem biraz böyle tatlı bir yorgunluk var, hem de güzel videolar çekmiş olmanın sevinci var. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Minibüsüm geldi ve yola çıkıyoruz artık, sabah görüşmek üzere. Evet, şuraya oturayım hemen kapının önüne. Artık yolculuğumun son bölümüne geldim ve Krasnodar'a dönüyorum. Minibüsümle buluştum. yedi saatlik gece yolculuğu sonucunda Krasnodar'a vardım. Arkamda Krasnodar otobüs terminali var. Ve tabii yorgunum biraz. Bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik ve yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Yani kendi adıma. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.